Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca her gün bir ayet, bir hadis, bir dua ve bir fetva şeklinde kısa, aydınlatıcı, küçük ve kısa vaazlarımız olacaktır. Bunlardan ilki şu ayet-i kerimeyle başlıyoruz. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine oruç farz kılındığı gibi sakınasınız, ittika sahibi, takva sahibi olasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç farz kılındı. İçinizden hasta veya yolcu olan, başka günlerde sayısınca tutamadığı orucu sayısınca tutar. Oruç tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyidir, daha hayırlıdır, daha faziletlidir. Ama oruç tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Hadis-i şerif ve manası. An Zeyd ibn Halid el-Cüheni. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi gayra ennehu la yenkusu min ecri saimi şey'en. Zeyd ibn Halid el-Cüheni radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir oruçluya iftar ettiren kimse, iftar ettirdiği kimsenin sevabından hiçbir şey eksilmemek şartıyla iftar ettiği kişinin sevabı kadar sevap elde eder buyurmuştur. Bir dua. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttum. Ya Rabbi, sana inandım. Ya Rabbi, sana dayandım. Sana tevekkül ettim. Ya Rabbi, senin vermiş olduğun rızkla iftar ettim, orucumu açtım. Muhterem kardeşlerim, bir de fetva aktaracağım size. Oruç tutmakla yükümlü olmanın şartları nedir? İslam'a göre Bireyin sorumlu olmasının, bir insanın sorumlu olmasının temel şartları Müslüman, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olmaktır. Dolayısıyla bu şartlar oruç ibadetiyle sorumlu olmanın da şartlarıdır. Buna göre bir kimsenin Ramazan ayında oruç tutmasının farz olması için öncelikle Müslüman, akil ve baliğ olması gerekir. İbadetlerle yükümlü olma şartlarını taşıdığı halde bazı özel durumlardaki kimselere oruç tutmama ruhsatı verilmiştir. İbadetlerle yükümlü olmamakla birlikte ergenlik çağına gelmeyen çocukların alıştırılmak ve ısındırılmak maksadıyla namaz kılmaları ve oruç tutmaları teşvik edilir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 7 yaşından 10 yaşına kadarki sürede çocuğun namaza alıştırılmasını bizlere tavsiye etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin.